Ya şu Murat mıdır ne sikimdir, onun anasını sikeyim ben ya.
Aptalca davranmayın ve birbirinizi koruyun. Sorusu olan yaşamın anlamı ne komutanım?
Ah şaka şaka, çok komik. Çok komik espri. Senin şu akciğerini bir alayım ben. Akciğeri gel. Heh. Şunu atayım da yazıktır, kedi köpek yesin ya. Muhittin kusura bakma, senin akciğeri attım sokağa ama. Sıkıntı olmaz oğlum, sana takarız onu. Ha müziği dinle aman bana ne ya. Böyle de rahat durulmuyor ki arkadaş.
Ee, tabure yok.